Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz Discord'un kapatılması. Discord içindeki bazı illegal insanların illegal işler yaptığı gerekçesiyle kapatıldı. Ki buna gerekçe demek ne kadar uygun bilemem. Çünkü bu gerçek bir şey. Panelciler panelleriyle bizim bilgilerimizin tamamına ulaşabiliyor. Bu nasıl mümkün oluyor aklım hala almıyor. Bir de şu tarz illegal işler dönüyor Discord'da. 12-13 yaşındaki çocukları kandırıyorlar. Nasıl kandırıyorlar arkadaşlar? Paneller sayesinde bizim tüm bilgilerimize ulaşabiliyorlar. Örneğin TC kimlik numaramız, kimlik bilgilerimiz dahil, hangi devlet kurumlarına gittiğimiz, her şeyimiz, açık adresimiz, her bilgimize ulaşıyorlar arkadaşlar. Peki ya bunda çocukları nasıl kandırabiliyorlar? Örneğin bir çocuğa senin cinsel bölgenin resmini bana at, kendini kes, bunları yapmazsan seni şu bilgilerini yayarız, annene babana söyleriz gibi vesaire vesaire şeyler. Peki ya bunların yapılmasında Discord'u kapatmak ne kadar doğru bir karardı? Bu tartışılır. Yani birileri gelir gayet güzel bir karardı der. Bazı kısım gelir çok saçmaydı ama bu suçları işleyenler genellikle VPN açarak yapacakları için bu işlemin devamını, yani bu uygulamayı kapatmak ne kadar engel olur bunu bilemeyiz. Yani uygulamayı kapatmak sadece VPN açmaya üşenen insanları bu platformdan uzak tutacaktır. Ki bu tarz kişiler bizim kimlik bilgilerimizi başkalarına da satıp para kazandığı için VPN açmaya da üşeneceklerini sanmıyorum doğal olarak. Arkadaşlar, Discord bildiğiniz gibi bizim kişisel bilgilerimizi saklı tutan bir platform ve bu konuda çözüm için Discord yetkilileriyle iletişime girip bu suçu işleyenlerin kimlik bilgilerini, yani ad soyad vesaire bilgilerini bize vermelerini istemek daha mantıklı olabilirdi. Yani uygulamayı birkaç çürük elma var diye komple kaldırmak, bilmiyorum, benim açımdan pek mantıklı bir karar değildi. Yani sonuç olarak ne olacak? Discord'u kapattılar. VPN açıp bu illegal insancıklar Discord'a girecek ve işlemlerine devam edecekler. Bir zaman sonra Discord'a giriş sayısı azalınca bunlar platform değiştirecek. Çünkü sistemdeki çürük elmaları almak yerine oldukları yolu kapatıp farklı yola geçmelerini engellemiyoruz. Bu illegal işler fark edildi. Discord kapatıldı. Twitter'dakiler de bundan gayet memnun gibi ama sonuç şöyle olacak. Discord işte buradan örneğin Telegram'a kayacaklar. Yarın bir gün Telegram kapatılırsa oradan başka bir platforma, oradan başka platforma. Çünkü bu insanlara herhangi bir cezai yaptırım ya da yollarını kapatma işlemi uygulanmıyor. Sadece işlerini bir tık aksatıyorlar ama sonuçta bir suça engel değilse, yani aksatmak ne kadar mantıklı olur bilemeyiz. Neyse dostlar, benim bu konu hakkındaki açıklamam bu kadardı. Yeni konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.